Merhaba gençler. Dörtgenlerde çok güzel sorularla soru çözümüne devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi bize bir dörtgen vermiş A B C D. A H uzunluğunu sekiz vermiş. Bize ne sormuş? C H uzunluğunu. Evet. A B ile A D eşit ya. Biz burada bir e, üçgen oluşturarak benzerlik yakalayalım. Yani şöyle yapsak bakın. Hatta şu doksanı bölen A H'tan dolayı e, şurada açıları harflendireceğiz. Benzer üçgenleri o şekilde yakalayacağız. O yüzden şunu yapsam ben. B'den buraya bir dik attım. Bunu yaptıktan sonra şu iki üçgenin benzerliğini yakalamaya çalışıyorum. Bunu yaparken bana yardımcı olan açı buradaki doksan derece ve A H uzunluğudur. Dolayısıyla şöyle yapalım. Burası teta olsun. Burası beta olsun. Teta artı beta eşittir doksan derece. Güzel. Şimdi burada bir doksan var. Teta var. Dolayısıyla bu açı beta olmak zorunda. Neden? Teta artı beta doksandan dolayı yine doksan yaptı. E burası doksan derece. Burada beta var. Dolayısıyla burası da teta olmak zorunda. Beta artı teta doksan oldu. Üçgenlerin bakın benzerliğini yakaladık. Açıları eşit çıktı. Hemen doksan derecelik açının karşısında gördüğünüz gibi A B uzunluğuyla A D uzunluğu eşit olmuş. E benzer üçgendi hani. doksanın karşıları eşitse biz bunlara eş üçgen deriz. Dolayısıyla beta'nın karşısı ile şu beta'nın karşısı ile buradaki beta'nın karşısı eşittir. Teta'nın karşısındaki şu uzunluk ile teta'nın karşısındaki A H uzunluğu da birbirine eşittir. A H sekiz verilmiş. Dolayısıyla teta'nın karşısı A H sekiz ise bu teta'nın karşısı bu uzunlukta sekizdir. E burada bir dikdörtgen yakaladık bakın. E sekizi buraya indiririz. Evet. Ee, şöyle diyelim. Bize ne lazım? Ha, C H sormuş. Tabii ki cevabı bulduk. Cevap sekizdir. Diğer soruya geçelim. Evet, yine karşımızda bir tane A B C D dörtgeni var. Açıortaylar verilmiş. Bakın bilgiler var. Bir de A açısıyla buradaki açıyla B açısı birbirine eşitmiş. O zaman biz onlara bir harf verelim önce. Bunlara beta diyelim hadi. Yine beta diyelim. Bu iki açıya alfa alfa, bu iki açıya da teta teta diyelim.
Evet. Başka bilgi var mı? Okuyalım bunları. Şimdi karşımızda ne var bakın. Burada paralellik falan vermemiş. Ha, ikizkenar üçgen, evet. Bu A D uzunluğu iki ise C B uzunluğu da ikidir. Tamam, bunu anladık. Başka ne diyebiliriz? Şunu diyebiliriz. A B C D dörtgenindeki açıları bir toplayalım bakalım. iki tane alfa var. Artı iki tane beta var. Artı iki tane teta var. Bu üç yüz altmış derecedir. Neden? Ben dörtgenin köşe açılarını topladım. dört tane açısı var. E bunları topladığımda ne yapar? üç yüz altmış derece tabii ki. O halde hepsini ikiye bölseydim alfa artı beta artı teta yüz seksen derece olacaktı. Bakın arkadaşlar. Alfa, teta üçgenin iç açıları toplamı, bir de burayı toplayacağız, yüz seksen yapacak ya. Alfa ile teta'yı vermiş bize. Diğeri beta olsun ki alfa, teta, beta yüz seksen derece yapsın. Harika oldu. Aynı şey burada da geçerli. Teta, beta, bu da alfa olsun. Yine yüz seksen derece yapıyor bakın. Alfa, beta, e bu da teta'dır. Çok güzel. Ee, bize ne sormuş bakın. E B uzunluğunu. E B burasıydı. E B'yi nasıl bulacağız? Ee, evet. Şurada bakın. İkizkenar. Pardon, ikizkenar değil. Ee, alfa, beta, teta üçgeni. Alfa, beta, teta üçgeni. Burada ikisini de yakaladık. Bunlar benzer üçgenler. Eş üçgen mi? Açıların karşılarına bakacağız. Beta'nın karşısı dört, beta'nın karşısı üç. Eş üçgen değil. Benzerlik oranı yakalayacağız. Onu da şöyle yakalayalım. Beta'nın karşısı dört bölü diğer beta'nın karşısı bakın üç. dört bölü üç oldu. Eşittir. Teta'nın karşısı E B burayı soruyor. X bölü diğer üçgende teta'nın karşısı iki. Bakın buradan da iki ile dördü çarparsak sekiz bölü üç olur x. Bize x'i soruyor. Cevabı bulduk arkadaşlar. Diğer soruya geldik. Diğer sorumuzda yine bir dörtgen var karşımızda. Bu dörtgende yine açı sorusu, hep açıları vermiş. Onları bir yerleştirelim bakayım. A D B açısı kırk beş derece. Neresi bu A D B açısı? Şurası. A'dan D'ye, D'den B'ye. Yani D açısı ortadaki açı kırk beş derece. D A B açısı yetmiş derece. D A B şurası da yetmiş derece. A B C açısı A B C doksan derece. Bu da verilmiş.
Evet, bu bilgilere göre burada ne yapabiliriz? Bize ne sormuş? B C D, yani B C D şu açıyı sormuş. Güzel. Yani yetmiş, kırk beş daha yüz on beş. Buradaki açımız altmış beş derece. Tamam. Burası da yirmi beş derece. E, bunu yaptık. Bundan sonra ne yaparız? Aklıma şu geliyor benim sadece. Bakın gençler. Ee, buradan bakın şu A B ile B C eşit ya. Ben burada bir dik üçgen oluşturmak istiyorum. Şunu çizerek. Bir de burada bakın doksan derece var. Benzerlik yakalamak için yeterli bir şuradaki uzunluk bakın altmış beşe yirmi beş ayırmış. Ee, bu açı bizi benzerlik için bir yere götürecek. E ben bunu dik indirdim. Burada dik üçgen oluşturdum. E bir tane de burada dik üçgen oluşturursak onu da C'den indiriyorum. Bakın. Bunların benzer üçgen olduğunu anlarız. doksan altmış beş bakın yirmi beş derece. Aynı şekilde doksan yirmi beş altmış beş derece. Yani alfa beta derdik ya, onun gibi. altmış beş yirmi beş altmış beş yirmi beş bakın altmış beş yirmi beş. Peki doksanın karşılarını gördük mü? Evet. Burada doksanın karşısıyla buna x dersek buradaki doksanın karşısı x. Bunlar eş üçgen oldu. Dolayısıyla yirmi beşin karşısı şurası y olursa buradaki yirmi beşin karşısı da y olur. altmış beşin karşısı bakın şu uzunluk z olursa buradaki altmış beşin karşısı bu uzunluğun tamamı yine z olur. Eş üçgen olduğunu anlamıştık. Çok güzel. Aslında bakın bir de burada yetmiş derece bunun tamamıydı ya. yirmi beşi buradaysa diğer tarafı kırk beş derece olur. yetmiş ve yetmişten yirmi beş çıktı. Dolayısıyla burada bir tane doksan, kırk beş, kırk beş ikizkenar üçgen yakaladık. Bu uzunluğumuz z olduysa bunun tamamı da şöyle z olmak zorunda. Şimdi bunu da bulduk. Başka ne yapacağız arkadaşlar? Başka ne yapabiliriz? Bunları yakaladıktan sonra bize ne sorduğuna bir daha bakalım. B C D açısını sormuş. Yani sanki şöyle bir şey yakaladım. Ee, evet. Dörtgenin iç açılar toplamından mı gitsek? Olabilir mi?
Ya da şunu yapalım. Bunun tamamı Z idi. Şuraya ne kalır? Z eksi Y kalır. Aslında şu uzunluğu bulabilir miyiz? Bakın şurayı bulabilir miyiz? Onu görelim. Onu da şöyle yapsak. Ee, şurası Z tamamı. E, burada da bir Y var. Şu uzunluğumuz Z eksi Y çıktı bakın. Burası şu parça Z eksi Y çıktı. E, tamam, bunun tamamı da Z idi. Bakın. Şurası Z bakın. Bir daha göstereyim. Şu uzunluk. Z'den Z eksi Y çıkartırsak Z'den çıkartalım Z eksi Y'yi. Eksi'yi içeri dağıtıyorum. Z eksi Z artı Y yaptı. Gördüğünüz gibi Z'ler gitti. Dolayısıyla ben Z'den şu Z eksi Y'yi çıkarttığımda Y buldum. Şurası da Y oldu. Harika bir soruymuş ya. Bakın doksan Y Y ikizkenar dik üçgen oldu. Dolayısıyla buradaki açılar kırk beşer derecedir. Evet, çok güzel. Bize ne sormuştu? Hemen onu söyleyelim. Ee, B C D açısı. B C D yani bunun tamamını sormuş. altmış beş kırk beş daha yüz on derece olur. Bu sorunun cevabıdır arkadaşlar.